Merhaba arkadaşlar, ALLEGORİTMA kanalından herkese selamlar. Ben Güney, yaklaşık 11 yıl kadar yazılımla ilgilendim ve projeler geliştirdim. Yazılım üzerine ihtisasım halen daha devam etmekte. Bu süreler boyunca arkadaşlar birçok zorlukla karşılaştım ve zaten bu videoya geldiyseniz muhtemelen siz de bu zorlukları aşmanın yollarını aramaktasınız. Yazılım dünyası gerçekten zor. Zor olduğu için de birçok kişi yazılımı ilk başta bırakmakta. Aslında bırakmalarının sebebi yazılımın zor olması değil. Yazılımın zorluğunu nasıl aşacaklarını bilmediklerinden dolayı yazılımdan soğumuşlardır. Haklılardı arkadaşlar. İlk etapta bu kadar fazla dik bir yokuşu çıkamazsınız. Kaslarınızı geliştirmeniz gerekiyor. Kasları geliştirmek için de doğru antrenmanlar yapmak gerekiyor. Bugün bu videoyu izledikten sonra nasıl antrenman yapacağınıza karar vermiş olacaksınız ve doğru yoldan, doğru şekilde, doğru bir birikime başlamak için güzel bir yöntem edinmiş olacaksınız. Yazılıma yeni ya da yeniden başlamak isteyenler için basit bir yazılım yol haritası hazırladık. Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Öncelikle açıklayacağımız sorulara geçelim. 5 temel soruda arkadaşlar kafanızdaki birçok soruya %95 oranındaki sorulara yanıt vereceğiz. Sorularımıza geçelim. 1. Yazılım nedir? 2. Programcı ne iş yapar ve kazançları ne kadar? 3. Yazılıma nereden başlamalıyım? 4. Hangi yazılım dillerini öğrenmeli ve kullanmalıyım? 5. Yazılımcı olmak için okul şart mı? Evet arkadaşlar, yazılıma yeni başlayanlar için kritik 5 sorunu tanımladık. Sabırla soruların yanıtlarını tek tek dinlemenizi öneririm. Birinci sorumuz, yazılım nedir? Program olarak da bilinen kavram, bir bilgisayarı belirli işlevleri yerine getirmek üzere yöneten, bilgisayara ne yapacağını söyleyen kodlanmış komutlar dizisidir. İnternette aratınca karşınıza bu yanıt çıkmakta. Yani bu ne demek? Bilgisayarlar komutlar olmadan çalışmaz. İşletim sisteminde binlerce komut tanımlıdır. Bilgisayara ne yapacağını söyler, bu şekilde makine verilen işlem dizilerini saliseler içinde yapabilir. Program olmadan bilgisayarlar sadece elektrik harcayan fuzuli cihazlardır. Yazılım global dünyanın neredeyse tamamında kullanılmakta. Şu an beni dinlediğiniz telefon, kişisel bilgisayar ya da cihazlarınız bir yazılım aracılığıyla çalışır. Arabanızın bazı yeni özellikleri, iş yerinde kullandığınız makineler, bulaşık çamaşır makinesi, kısaca her dijital cihaz yazılım kullanır.
Adeta iç içe geçen dişliler gibidir. Yazılım geçmişte vardı. Şimdi daha çok var ve geleceğin bir numaralı kavramı olacak. Yazılım oluşturabilmek için en az bir yazılım dili öğrenmeniz gerekir. Bunun yanında aşırı sabır, tükenmek bilmeyen öğrenme azmi, bunlar tamamsa sırasını değiştirdim. İkinci soruya geçelim. Normalde nasıl yazılımcı olunuru ikinci maddede anlatacakken birçoğunuz için maddiyatın önemli olabileceğini varsaydığımdan önce kazanç kısmına değinelim. İkinci soru. Yazılımcı ne iş yapar ve ne kadar kazanır? Yazılım uzmanı, bağlı olarak çalıştığı kurumun ihtiyaçlarına göre araştırma ve geliştirme çalışmalarını yapan, yazılım programlarını tasarlayan kişidir. Bilişim çağının getirdiği teknolojik gelişmelere bağlı projeler üretir. Katalogda programcı bunu yapmaktadır. Ama olay bunu yapması değil, meslek hayatı sonuna kadar güncel tüm teknolojiyi takip ederek gelişen devrin ihtiyaçlarına göre çalıştığı projeleri güncellemektir. Yazılımı öğrendim, yaptım, kenara koydum çalışsın demek değil. Sürekli öğrenci olacak ve hayatınızın sonuna kadar bu mottoyu yaşatacaksınız. Yazılım gelecekse sizin fikirleriniz ölümsüz olmalı. Tabii böyle biz geleceğin mühendisleri olacaksak ne kadar kazanırız? Özel sektörde tecrübeyle değişmek kaydıyla yazılımcıya minimum 2800 TL ile 30.000 TL arasında, yurt dışında ise 87.000 ile 162.000 TL arasında değişebilen ücretler ödenmektedir. Üçüncü soru, yazılıma nereden başlamalıyım? Yazılıma öncelikle bir yerden başlamak gerekiyor. Hangi dili araştırayım, nasıl teknolojiler varmış kısmını işin içine girince öğreneceğiz. Birinci adımda hangi alanda yazılım üreteceğinize karar verin. Mobile, veri tabanı, web sitesi, uygulama yazılımları, yapay zeka, oyun gibi alanlardan hangisine merakınız varsa ona yönelik programlamayla başlamanız gerekir. İleride daha detaylı bilgiler vereceğim. Hepsinden önce nereden başlamak, nasıl başlamak gerektiğini iyice kavradığınızdan emin olalım. Mesela Compiler, Recycler View, Layout, Custom, Fragment, Syntax, Static gibi kavramları duyduğunuzda ne olduklarını anlamadınız. Çünkü bunlar sizde yabancı bir dil algısı yarattı. Yani yabancı bir dili ilk duyduğunuzdaki tepkinizle aynı. Yazılımın tüm kavramları İngilizce. Yazılım öğrenirken bir yandan basit İngilizce kursları ya da yan kaynaklardan takip etmek önemli derecede faydalı olacaktır. Bir yerden sonra Türkçe kaynakların yetmediğini göreceksiniz. İkinci adım. Temel yazılım dillerinden C ya da Java'yı çok iyi derecede öğrenin. En az bir dilin tamamını hatalarıyla, eksikleriyle, gerekli tüm donanımıyla, sorunlarıyla ve çözümleriyle iyi seviyede öğrenmeniz yazılım için en gerekli metottur.
Syntax dediğimiz programlama dilinin temel yazım kurallarını çok iyi bilmeniz gerekir. Her programlama dilinin bir sintaksı, bir yazım kuralı vardır. Seçtiğiniz dilde uzmanlaşırken projelerin hatasız çalışması sintaksınızı eksiksiz öğrenmenizle alakalıdır. Üçüncü adım, ara vermeden proje geliştirin. Bakın çok önemli. Ara vermeden proje geliştirin. YouTube ya da Udemy gibi platformlarda kaynaklar yeterli ama eğitime devam ederken yapılan projeler size yeterli olamaz. Kendinize projeler edinin. Kendi projelerinize yönelmeniz hem hataların her türlüsüyle başa çıkmayı öğretir hem de programlama dilini pekiştirmiş olursunuz. Programlama ezber işi değildir. Bazen yazdığınız programda bug, yani hatalar ortaya çıkacak ve günlerce, belki kafaya takınca uyumadan 30 saatten fazla o sorunla uğraşacaksınız. Sonunda hatayı giderecek ve kendinize yeni bir şey daha katmış olacaksınız. Eğer vazgeçerseniz program yazmaktan soğursunuz. Hiç kolay bir yol değil ama derinlerden gelen bir sevgiyle bu işi sahiplenirseniz işte o zaman hem maddi en çok da manevi açıdan tatmin olacaksınız. Dördüncü adım. Araştırın. Agacım araştırın. Sürekli gelişen teknolojileri takip edin. Güncel kalın. Güncel olan eklentileri, metotları öğrenin. Yazılım dünyası o kadar hızlı gelişiyor ki ara vereyim dersiniz, yarışta son sıralara düşersiniz. Kendinize yeni bilgiler, yeni meziyetler edinin. Mesela oyun yapmak istiyorsunuz. Oyun çok zor bir alan ve programlama dışında basit ölçülerde grafik yapabilmeniz, en azından mantığını kavrayabilmeniz gerekir. Mekanizmanın bileşenlerini doğru anlamak kariyerinizin saat gibi çalışmasını sağlar. Dördüncü soru. Hangi yazılım dilini öğrenmeliyim? Sorunun detaylı yanıtını sonraki videolarda uzunca vereceğim. Sizlere açıkladığım dillerin dışında da programlama dilleri var. Ben sizlere en çok kullanılan, en popüler dilleri açıklayacağım. Birinci sırada mobil uygulamalar. Sıralamayı yaparken sizin en çok merak ettiklerinize göre sıraladım. Genelde mobile yazılımları merak ediyorsunuz. Diyelim ki bir mobil uygulama geliştireceksiniz. Android uygulamaları geliştirmek için Android Studio başlangıç aşamasında uygun ve donanımlı bir IDE, yani geliştirme platformudur. Java ve Kotlin dillerini kullanan bu uygulama, temel olan Java'yı da öğrenmiş olabileceğiniz güzel bir mobil uygulama geliştirme IDE'sidir. Diyelim ki ileride hem Android hem de iOS uygulamayı aynı anda geliştirmek istediniz. Flutter geliştirme platformu şu an en etkili hibritlerden bir tanesi. Google tarafından 2011 yılında geliştirilen Dart programlama dilini kullanır. Ayrıca mobile diğer IDE'lerde kullanılan yaygın programlama dilleri Java, C++, C# ve Swift'tir. 2. Web yazılımları. Web yazılımlarındaki en doğru başlangıç ve profesyonel kariyer için HTML artı CSS artı JavaScript üçlüsüdür. HTML artı CSS sayesinde günlük takip ettiğiniz siteler ve şu an videoyu izlediğiniz platformdaki tasarım şablonlarını yapabilirsiniz. Yani daha doğrusu projenin görsel kısmını yapmak diyebiliriz. JavaScript dilinde ise kullanıcı ile program arasındaki etkileşimleri, pop-up yani açılır pencereleri ve benzeri tüm etkileşimli kısımları tasarlayabiliriz. Günlük hayatta en çok tercih edilen ve günümüz web sitelerinin neredeyse tamamında bu üç teknoloji kullanılır. Web programcısı olacaksanız bu üçlü size her şeyi sağlar ve işlerinizi eksiksiz şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer önemli dil PHP'dir. Dinamik yapılarda web sitesi yapmamızı sağlar. C tabanında çalışır, HTML içine gömülebilir. Genel amaçlı sunucu tabanlı bir dildir. Üçüncü sırada oyun yazılımları. Oyun yazılımı geliştirmek başlı başına büyük ve karmaşık yapılı bir konudur. Bunu da ilerideki videolarımıza detaylı olarak anlatacağız. Bunun dışında oyun yapmak çok zordur. Bir kişi olarak Cyberpunk isimli güncel global bir oyun yapmak isterseniz muhtemelen 800 yıl civarında bir zaman alacaktır bu. Tabi daha basit mobil oyunları tek başınıza yapabilirsiniz ya da bilgisayar oyunlarını. Bunun için ileri düzeyde bir programlama dili bilginiz olması gerekiyor. Genellikle C, C#, C++ gibi nesneye yönelik programlama dillerini kullanıyor. Ücretsiz olarak Unity uygulamasını kullanabilirsiniz. Unity bir oyun motorudur. Bu motor sayesinde bir oyun yazabilirsiniz ama bunu yapmanız için de güzel grafikler, güzel de bir programlama bilgisiyle bu grafikleri çalıştırabilmeniz gerekir. Yani bir nesne tasarlarsınız, o nesneleri çalıştırırsınız. Bunu da böyle oyun motorlarında birleştirirsiniz. Unreal Engine ise çok kaliteli bir oyun motoru. Kendinizi iyi düzeyde geliştirip ücretli şekilde kullanabilirsiniz. Ama öncelikle C dilini ileri düzeyde öğrenmeniz gerekir. Dördüncü sırada masaüstü uygulamalarından bahsedeceğiz. Tek kişinin yapabileceği çok proje vardır. Programcılık genel olarak kafa yormakla alakalıdır. Yeni başlayanlar için faydalı bir alan. Python, C++, Java en sık kullanılan dillerdendir. 5. Sunucu için yazılım geliştirmek isteyenler. Python, PHP, ASP.NET, Java ve Ruby dillerini bilmelidirler. Asıl programcılığın temeli, kökü sunucudur. Sunucular olmadan şu an kullandığımız hiçbir cihaz birbiriyle bağlantı kuramaz ve küresel ağlar hiçbir işe yarayamaz. Örnekle Miami'deki kişinin ne yaptığını sosyal medyadan göremezsiniz. Uzmanlaşmak isteyenler için çok karlı çıkacakları bir dildir. Sunucuları düzenlemek, onların bağlantılarını kurmak en temel konulardandır. Dikkat ederseniz diğer alanlarda bu diller kullanılır. 6. Elektronik devrelere merakı olanlar için. Elektronik devreleri tasarlayabilmek ayrı bir iş, onları programlamak ayrı bir iş. Programlayabilmek alanında C++, C, C#, Python, Java dillerinden birini bilmek gerekiyor. Mesela arabanızdaki yağmur sensörünü yazmak istediniz. Komutlarını bu dillerden programlayarak verebilirsiniz. Devre programcılığının da önü açık ve derya deniz bir konu. 7. Hepimizin sık duyduğu yapay zeka programcılığı. Alan gerçekten başka bir boyutta. Akıllı makineler, makinelerin öğrenmesi başlıkları ileri teknolojidir. Kaynakları henüz yetersiz olabilir. Çünkü daha yeni yeni gelişen bir alandır. Lakin gelecekte bu işi bilen adamların, hatta ilk başlayanların avantajı açık bir çek gibi olacak. Genel geçer olarak yapay zeka dilleri Java, Lisp, Python, R, Haskell. Özellikle Haskell, Java'nın tersi olarak soyut matematikte çok başarılıdır. Genellikle Ar-Ge projelerinde kullanılır. Asıl önemi gömülü domain odaklı dilleri destekleyebilmesi. Yani yapay zeka alanının en çok önemsediği konu. Başta söylediğim gibi bunları ileri düzeye taşıyabilmek İngilizce öğrenmenize bağlı. Dilimizdeki kaynakları bir yere kadar kullanacaksınız ama sonrasını tamamen İngilizce olarak devam edeceksiniz. Beşinci soru, yazılımcı olabilmek için okul şart mı? Okul, yazılımı öğrenmek için şart değil. Çünkü okulda bitirseniz kendinize bir şey katmadıktan sonra, proje geliştirmedikten sonra kendinizi aşmanız mümkün değil. Ve bu işi ileri düzeyde öğrenemezsiniz. Udemy, YouTube ve benzeri eğitim platformları dışarıdaki özel yazılım kurslarına giderek yazılım öğrenebilir, proje yapabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Okul bitirmek boşuna kürek çekmek değildir. Yanlış anlamayalım. Siz saygın ya da orta ölçekli bir yazılım firmasına ya da kamu kuruluşuna başvurunca sizi değerlendirmeye almaları için ilk şey bitirdiğiniz okul olacaktır. Hatta birkaç puan öne geçebilmek için çok önemli okullardan mezun olmanız gerekmektedir. Sonraki aşamalarda mülakatı geçmenizi sağlayan ise yaptığınız projeler, kendinize kattığınız ek meziyetlerdir. Yani MIT Üniversitesi'ni bitirin, kendinize hiçbir şey katmayın, iyi bir kurumun mülakatını geçme olasılığınız düşüktür. Her şeyden önce yazılımla ilgili en temeli öğrenin. İngilizceyi geliştirin, kendinizi güncel tutun. Hayatınızın problem çözmek olduğunu asla ama asla unutmayın. İşte o zaman başarılı olacaksınız. Sorularımızın yanıtlarını her yönüyle verdik. İleride temelini açıkladığımız dillerin ne olduklarını, hangi geliştirme ortamlarıyla birlikte kullanıldıklarını, o dillerde hangi projelerin geliştirildiğini anlatacağım. Eğer yeterli bir talep olursa birlikte başlangıç düzeyinde projelerde geliştirebiliriz. Açıklama satırlarını arkadaşlar, bu bahsettiğimiz programlarla ilgili tespit ettiğim birkaç farklı güzel hocadan anlatılan kurs linklerini bırakacağım. Bunlardan girerek arkadaşlar programlamaya başlayabilirsiniz. Sizden tek ricam bu anlattıklarımızın hepsini tek tek değerlendirdiğinizde Sizin için en uygun olan alanı ve en uygun olan dili seçmeniz. Daha sonrasında arkadaşlar programcılık çok güzel bir şekilde başlayacak ve devam edecektir. Videolarımızı beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum satırlarında belirtmeyi unutmayın. Fikirleriniz bizim için çok değerli. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.